Evet, merhabalar. Bugün de bir süredir anlatmak istediğim UPS setup'ından bahsedeceğim. Burası UPS'imiz. Bunlar harici akülerimiz. Şurada içeride de APC Smart UPS'imiz var. Altta da jel akülerimiz var. Bu da modifiyeli bir cihaz. Dahili kaçak akım koruması var. İçinde akü yok. Aynı zamanda bu cihazımızda bir Raspberry Pi'ye bağlı NODE sunucusu çalışıyor içinde. Dışarıdan ekstra fanlarımız var. Dışarı ekstradan bir de Excel batarya jack'ı bağladım buna. Anderson bağlantısı. UPS tabii ki nereye giriyor? Şuradan takip edersek. Sigorta panosunu yeniledim. Sigorta panosunda gördüğünüz gibi iki tane kablo var yandan çıkan. Bu UPS besleme ya da UPS'in çıkış hattı. Buradan UPS'i seçebiliyorum. İki yönlü anahtarla, 102 anahtarıyla. UPS neleri besliyor? Işık aydınlatma hattını besliyor bu cihazda. Çok titriyor. Başka neler yaptım? Parafudur taktım arkadaşlar girişe. Yüksek gerilim koruması için. Ardından bir kaçak akım yoktu bu evde, onu taktım. Ondan sonra hatları bağladım. Işıkları sigortaladım. UPS'de sigortaladım. Bu şekilde bir tesisat kurdum. Yani ışıklar hiçbir zaman kesilmiyor. Elektrik kesilse de yaklaşık 8-10 saat civarı götürüyor. LED'lere gelecek olsak bu da UPS çıkışının olduğunu gösteriyor. Bu da hat çıkışının olduğunu gösteriyor. 2'de olduğumuz için de UPS hattındayız şu anda. Evet, genel olarak setup'ımız bu şekilde. Sormak istediğiniz varsa yanıtlayabilirim. <clears throat> Parafuduru bulana kadar çok zorlandım. Ama hallettik. Güle güle.